Hepinize selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda pik ekranında video kaydını başlattım. İlk önce sizinle konuşmak istediğim birkaç tane konu var. Daha sonrasında tryhard bir şekilde oyunumuza geçeceğiz. Hesapta zaten dört yüz puan oldu olacak. Bu maçı kazanırsak üç yüz doksan sekiz falan olacak diye düşünüyorum da. Bizim çocuk Konyalı kardeşimiz Blitzcrank aldı. Onun yanına ne alabiliriz Şimacığım? Valla A P Varus oynadım az önceki. Yani gerçekten çok güzeldi. Bu yüzden Konyalı kardeşimize <laughs> özel bir tane daha Varus alacağım. İçimde kaldı çünkü videosunu çekmezsem olmaz dedim. Yani peki alalım, sohbetimize başlayalım. Şimdi birinci konumuz şu. on bin abone olduk. Ben görünce gerçekten çok mutlu oldum. üç kişi falan kalmıştı. Discord'dan bildirim attım, dedim ki üç tane kişi kaldı. on bin abone olacağız dedim. Daha sonrasında bir baktım on bin abone olmuşuz. Gerçekten çok mutlu oldum. Hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bu başarı benim başarım değil sadece. Hep birlikte bunu başardık. Bundan dolayı gerçekten dediğim gibi çok teşekkür ederim. Ne kadar mutlu olduğumu bilemezsiniz. İkinci olarak da hesap dört yüz puan oldu dedim ya size. Şimdi bunun yanında bir baktım şampiyonda Vayne kardeşimize. M M R'ım varmış. üç bin miydi? üç bindi yanlış hatırlamıyorsam. Oynayayım dedim. Vayne'le kasayım dedim. Zaten Vayne gerçekten çok güçlü. Bu yüzden dedim Vayne oynayalım. Bir baktım şu an beş bin beş yüz. Bir baktım sunucu skor, e, tablosunda sıralamasında iki yüze girmişim. Şu an yüz seksenim. Oynamaya devam edeceğim altı gün boyunca. Ve bakarsınız global bir oluruz. Olmayız belki, belki oluruz. Yani açıkçası hedefim bir olmak değil. E, yapabildiğim en iyi şeyi yapmak. O yüzden ne çıkar bahtımıza bilmiyorum ama oynamaya çalışıyorum tryhard bir şekilde. Şimdi maçımız çok hard bu arada. Şu rakibin piklerinize, piklerine bakar mısınız? Adamlar bütün güzel pikleri <laughs> almışlar. Bizim takıma bakar mısınız? Nuh'un gemisine hoş geldiniz. Kaptanınız Shima konuşuyor. <laughs> Vallahi arkadaşlar bilemiyorum. Manyak Antepli kardeşim az önce bizim takıma gelmişti. Tapu oynuyordu. A D C'si alır mısın falan diyordu. Şimdi <laughs> içimden geçmesin lan bu adam. Oğlum arkadaşlar sakin olun, yapmasın aman diyeyim. Valla ben Riven'a güveniyorum. <laughs> İşin şakası. Herkese tek atacağım. Çok fena sinirlendim, kudurdum şu an. Herkesi bir anda tek yiyecek. Şimdiden sizler de videoya bir like atmadıysanız, like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. on bin abone olduk. Bitti değil arkadaşlar. Daha yeni ya-, e, başladık. Yeni bir başlangıç yaptık. O yüzden hepiniz sakin olun. Arkanıza yaslanın. Güzel bir oyunu sizlere izletmeye çalışacağım. Şimdi de bakalım. İnşallah kötü <laughs> oynamayız Allah'ım yarabbim. Çünkü pikleri gerçekten harika ötesi. Kafamıza vurmazlarsa iyidir. Bakalım bu Konyalı kardeşimize bağlıyız biraz. Adam akıllı hook atarsa bizim red'i falan çekme de. <laughs> Öyle bir vibe vermedi mi sanki bize?
Geçti şunun arkasında, Red'in arkasındaydı. Çökecek sandım valla. Allah'tan çekmedi. Kral adamsın kardeşimsin. Baş tacısın. Da şimdi gel bakalım koridora. Thresh bush'ta bak şunu pinkleyeyim de. Oğlum sen nasıl bir adamsın? Çok güzel kardeşim. Kralsın. Güzel bir trade attık. Vallahi şu an çok mutlu oldum. Bir daha böyle çekersek ben bir level iki olayım ama izninle de. Sen çok hasar yedin lan. Neden böyle oldu kardeşim? Minyonlardan falan mı yedi hasarı? Bilemiyorum ama. Ping'i atıyorum. Ben hazırım. Sen hazırsan bu iş okey. Keseceğiz çünkü adamları inşallah çektiği anda. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bakın, pasifi biriktirdiğim anda hasarı koydum. Tatlı temiz bir hasar sağladım. Az önce başka bir şey daha fark ettim. Teamfight'ta gerçekleştiğim anda, gerçekleştirdiğim anda sizinle de paylaşacağım o bulmuş olduğum, yeni görmüş olduğum taktik mi artık bilemiyorum neyse. Onu göstermeye çalışacağım da. Hocam. Ah be kardeşim. Adama bir tane gaz verdik. Çektin dedik. İyisin dedik. Kardeşimsin dedik. Yapamıyor şimdi. <laughs> Oğlum hadi lan. Konya'nın gücünü göster. İstemiyorum yemiş falan ya. Al, al gel hepsini ye. Adam çek adam. Ping attım şöyle. Hadi kardeşim. Güveniyorum vallahi sana ya. Gerçekten güveniyorum. Çek. Oğlum sen çok kralsın ya. Ya biz şey yapamadık bu sefer, ok atamadık. Kardeşim. <laughs> Yapma böyle. Q tutsaydı belki ölebilirdi ama. Şu an şöyle bir hasar takasına gireceğim. Çok güzel, tamam. Ya açıkçası okuyamasaydım belki sıkıntı olmadan keserdim de. Ya da beş level olsaydım. Olmadı. Sıkıntı yok ya. Çok da kötü mü? Antep'te iki tane kill aldı. <laughs> Biraz sıkıntı ama bizim farmımız kötü değil açıkçası. Aramızda dağlar kadar fark yok ama oyuna birazdan geri dönmek gerekecek. Yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Bizim skorlarda hani biraz eşit gibi gidiyor. O yüzden taşıyıcı bir rol oynamak gerekiyor şu an. Geliyorum da biz orayı veririz kardeşim. Konyalı kardeşim öldü. Bizim takım da şu an cover atmayacak buraya. Ben o yüzden direkt push'u almaya çalışacağım ki belki adamlar sinirlenir, kule altı girmek falan ister. O yüzden böyle şeylerle karşılaşmak açıkçası istemiyorum. O yüzden bu tarz durumlarda lane'i acilinden ittirebilirsiniz, haberiniz olsun. Tekrardan ittireceğim lane'i. De Konyalı kardeşimi de biraz bekleyebilirim de. Farmda kaybetmek açıkçası istemiyorum. Vayne kardeşimiz kayıp bu arada. Tamam, o da geldi. Ah be. Yakında yakında.
Wukong'un görüşünü bu arada almadık. iki sıfır oynuyor. üç eldir vallahi karşımıza Wukong gelip duruyor. Allah'tan bu botu oynamıyor. Diğerleri paso bottaydı. O yüzden bunu söyledim de. Allah'tan bu gelmiyor. Şimdi şom ağzımızı açtık. Kesin gelir bakın arkadaşlar. Kesin gelir bu adam. Hissettim. Konyacım, Konyacım, <laughs> Konyalıcım. Şu botu ittirmeme yardım et. Ben base'e gideceğim. Kazanma ihtimaliniz çok fazla yükseliyor. Şöyle söyleyeyim size. Ufak bir taktik misali. Ee, hiçlik miydi bu? Bakalım ismi neydi? Nashor'muş lan. Hiçlikle ne ilgisi var? Nashor'un işini aldığınız anda gerçekten çok harika bir hasar sağlıyorsunuz. Bu bilgiyi de size verdim. Kardeşim biz burada oynamayalım. Biz direkt gidelim. Tamam gel çıkalım. Zaten hook atamayınca Blitzcrank çöpe dönüşüyor. Tamam. Allah'tan ölmedik. Vallahi da bizim çocuk öldü ya. Ah be kardeşim. Ah be güzel kardeşim. Olmadı bak bu. Böyle üç defa ölmesi biraz kötü oldu. Neden biliyor musunuz? Kendi oyundan düşüyor. Bu sefer hani belki tilt olabilir, belki başka bir şey olabilir. O yüzden bunu söyledim size de. Belki geri döneriz. Mesela şu an A F K mı? Birine mi küfür ediyor? Ne yapıyor? Bana mı sövüyor? <laughs> Ben chat'i kapattım. Hiç uğraşamam böyle toksiklerle falan. Arkadaş toksiklik yapıyor diye demiyorum. Genel hani düşüncem bu olduğu için sizinle bunu paylaştım. Mid'de ufak bir sıkıntı olabilir. O yüzden ben de yaklaşıyorum. Çek onu hocam. Bir hasarımızı gösterelim diyeceğim de. Oğlum şey almaları çok kötü oldu ya. Ee, Yasuo'yu. Yasuo ve Braum sıkıntı yaratıyor şey Varus'a. O sıkıntı gerçekten de. Hocam sen öyle içeri girdin, hasar yiyeceksin bak. Çıkmak zorunda kaldı. Bizim takım oradan geliyor da ben buradan gitmedim bilerek. Gitseydik ölecektik pozisyon hatasından. Uğraşmak zorunda kaldık. Oğlum adamı niye çektin lan? Ben daha başka bir şey yapamam. Bunlar tilt oldu zaten bunlar. Ölüp ölüp durduğu için. F F verelim falan demeye başladılar. O yüzden işimiz zor. Gerçekten bu maç biraz zor. Şimdi ben bir tane daha hook sallayacağım da.
Yani A P oynadığınız zaman hook sallamanızın, hook demişim. Birinci skillimizi sallamamızın anlamı kalmıyor. Neden kalmıyor onu da anlatayım. Yanlış anlamayın. Şimdi vurmuş olduğumuz hedefe altında mor bir işaret çıkıyor. O işaret üç ya da iki ya da herhangi bir falan olmadığında normal salladığınızda hasar sağlamazsınız. Amacı zaten bu. Şunu da artık keselim hocam. Çok güzel altı yüz gold'u yapıştırdık. Ya ben bu oyunu taşıyacağımızı düşünüyorum ya. Mid'den iki üç tane kill alsak. Maviyi almaya çalışıyorlar da bana mı? Ya bana değilmiş. <laughs> Ben heyecanlandım, bana salacak sandım da. Olaf'a çöker miyiz? Thresh'e çökelim diyeceğim. Yok ya. Şu an garip bir kısır döngüye gitti oyun. Ben botu ittirip bir, açıkçası base atmak istiyorum da. Bunlar savaşıyor, savaşıyor, savaşıyor. Yanlarında durursam belki bir şey kazanabiliyoruz. Duramazsam ölüyorlar, kendi öl-, yani ölüşleri oluyor. Mesela bir önceki Vayne videomda bunu çok yaşadık. Belki izlediniz mi bilmiyorum ama izlediyseniz adamlar ölüyor. Ben farm atmaya çalışıyorum. Aynı şeyi yapmaya çalışacağım açıkçası. Oyun stilimiz bu olsun istiyorum çünkü. Adam ölüyor. Ben yanında durursam ya ben de öleceğim ya, e, birini kesip ö-, şey yapacağız. Teamfight kaybetmiş olacağız. Aynı muhabbet olmasın istiyorum. Kuleyi de sattım zaten. Kule altı yemek istemiyorum açıkçası. Ölürsem sıkıntı. Ölmemeye çalışıyoruz o yüzden. Az ölün. Oyunu zaten taşımaya çalışırız. Takım da çok kötü değil ama ölüp ölüp durmaları bizi sıkıntıya sokuyor. O yüzden olabildiğince ölmemeye çalışın. Bizim May kardeşimiz midi açacak yüksek ihtimalle. Ben ormanı falan dönüyorum da şuna bir yardıma gitmeye çalışacağım. Thresh ölüyor çünkü bizim çocuk. Bir tane daha şuradan bir hasar sağlasak. Hasarımız kötü değil de Rabadon da lazım bize. Yoksa biz bunlara hasar sağlayamayız diyeceğim. Öldük yüksek ihtimalle. Bizim şey de yanlış kişiye gitti. Bitkinlik de yanlış kişiye gitti ya. O kötü oldu. Da zaten gitmeseydi de ölecektik diye düşünüyorum. Garip bir oyun. <laughs> Kimin kazanacağını biliyor musunuz şu an hani? Şu takım kazanır, bu takım alır. Mesela belki rakip takımın kazanacağını düşünüyor olabilirsiniz. Bu çok mümkün. Neden biliyor musunuz? Adamlarda Vayne var. dört bir K D A'ya sahip ve sekiz bin, tamam mı farmı? Onların kazanacağını düşünmeniz çok bence doğal. Alev ejderlerini almışlar. Ejderini almışlar. O yüzden onların üstüne bir kumar koyuyorum. <laughs> Adamlar alacak diyorum ben. Siz ne diyorsunuz?
Ağzından yel alsın Şimacım dediğinizi duyar gibiyim. Şunu bir ulti atamadık ama kesmemize mani olmadı. Açıkçası şampiyonu çok oynamadım. Bu aralar hani oynamadım. Açıklamam bu yani. Sabah akşam varı spamlayıp da ulti kaçırsam nasıl kaçırırım falan derim. O yüzden hani yorumlara belki yazabilirsiniz. Ultiyi neden kaçırdım falan diye ben şimdiden açıklamasını yapayım. Abi valla çok oynamadım şampiyonu o yüzden. Anlamı o yani. Biz bu arada bir item daha tamamladık. Rabadon gerçekten bayağı fazla hasar sağlatıyor. Bununla birlikte güzel bir şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Sadece belli başlı şeylere dikkat edelim. Bu işte e, pozisyon, bu işte Varus, Varus demişim, Yasuo'nun kalkanı. Bu kadar. Bir de ulti tutturup hasar sağlamak bizim için çok önemli. Ben midi ittireyim. Daha sonrasında bunların yanına gitmeye çalışacağım. Orada ufak bir belki bir şeyler olmuş olacak olabilir. De burada tahmin etmiyorum bir şey olacağını ya. Gittik çocuklara belki bir şey yaparız. Tamam, bu sefer tuttu ve kestik arkadaşlar. Bende kaldı. Ejder öncesi ben bir reset alıp bot alacağım. Bizim takım inşallah ölmez. Bu arada global bir oyuncunun build'i sanırım bu. Orada kaldı çünkü benim build'imde can çalma botu genelde olmuyor. Özellikle Varus, Ezreal gibi şampiyonlara yüzde doksan şey alıyorum. Yani bekleme süresi botu alıyorum. Aksinde de işte ya zırh botu ya da Merkür alırım. Bu maçta bunu alıyorum. Ki bekle, e, bekleme süremiz kısalsın. Daha seri skill atalım istiyorum da Blitz'cim. Orada ölmen sıkıntı yaratmaz mı bize? Tanklı bu arada agro üstüne aldı. Ben de yaklaşıyorum. Çok saçma team fight atıyoruz ya, farkında mısınız bilmiyorum ama tam bir Vayne'in istediği savaş ya. Gerçekten iğrenç ötesi bir savaş attık. Ama kazandık. Neden diye sormayın. Çünkü bizim Fizz bayağı öne geçmiş. Mesela bakın on bir bin adam. Çilekli gazoz. <laughs> İsmi de garipmiş ama bayağı önde şu an. Fizz zaten öne geçince tek atan bir şampiyon. Riven da zaten bilmiyorum. Önde olsa da olmasa da bir şeyler yapabiliyor. Onlar hatayı şeyde yaptı. Blitzcrank'e fokus atıp orada Blitz, e, Blitzcrank'i kesemediler ya. Öyle bir hata falan oluştu orada. O yüzden kaybettiler. Biz orada pek iş yapamadık ama Pek de sıkıntı yok şu an. Şu ejderi bir adam akıllı oynarsak, adam akıllı bir team fight istiyorum sadece. Bir önceki videomuzda yapamadığımız şeyi inşallah burada yaparsak bayağı mutlu olacağım. Arkaya bir dağıtalım arkadaşlar da tamam. Şu ejderi alalım ilk önce. Ee, size iki tane taktik vereceğim. Belki fark ettiniz, belki fark etmediniz diye söylemek istiyorum. Bunlardan birincisi, adama mesela direkt Q'm var ama atmıyorum çünkü pasif olmadığı sürece atmayacaksınız. İkinci taktik, ultiyi attıktan sonra e, yanındaki hedeflere seker ultiniz. Çemberin içerisindeki hedeflere. O yüzden sekmesini bekledim. Daha sonrasında Q attım ki maksimum hasarı sağlayalım istiyorum. Olayımız açıkçası bu. Şunu da kesersek maksimum hasarı sağladım. Öldüm. Vayne'i kesebildik. Üçümüz öldük. Üç kişiyi kestik. Şu an Riven'ın objektifindeyiz. Hadi kardeşim. Perspektif mi deniliyordu lan o? Perspektifindeyiz herhalde. Bir dakika. Unuttum <laughs> vallahi, neydi o? <laughs> Artık neyse arkadaşlar. Şimdi Riven de zaten bir şey yapmadı bize. Minyon kesmeyi gösteriyor herhalde. Sıkıntı yok. Vallahi oyuna geri döndük zaten de. Aramızda biraz farm farkı var gibi. Ama ona rağmen bence güzel bir şekilde iş yapabiliyoruz şu an. Ya elo yüksek açıkçası. Bir de bir iki yerde unlucky oldu. Mesela Blitzcrank'in e, kule altı ölmesi, beni kesmeleri vesaire bizi biraz probleme düşürdü. Ama hani farkındaysanız hala konuşuyorum. Mentalimiz hala iyi. Mentali zaten düşürmediğiniz anda siz bu oyunu kazanırsınız. Ben zaten ona güveniyorum. Puanı hızlı kasma nedenlerimden bir tanesi mentalimin iyi olması. Yoksa zaten takıma gelen oyuncuların çoğu fit diyor. Onlarla uğraşsak ooo, hangi biriyle uğraşacağız? Mesela ultim sekiyor, tamam mı? Birilerine gitti mesela, Thresh'in üstünde var işaretimiz de Vayne'e biraz fokus. Vayne'e fokus atmadığımız takdirde teamfight'ı veririz. Şöyle bir slow atacağım da oraya gelmeden. Fizz'cim çıkarsan buradan çok sevinirim çünkü burası biraz problem gibi. Ben düzeleceğimizi düşünüyorum da adam akıllı savaşırsak belki kazanabiliriz. Bilemiyorum. Olaf'ları biraz sıkıntı bir şampiyon. O da on bin beş yüz. Çok da önde değil. Ulti açtı. Bitkinliği ona sakladık. Da alt ultimizi hiçe saydı çocuk.
Aldık burayı, aldık aldık aldık. Çok güzel. Hasar görüyorsunuz değil mi? A P'nin yanı bu ya. Direkt gerçekten yok edici bir hasar sağlayabiliyorsunuz. Umurunuzda bile olmuyor yani adamların ne kadar farma sahip oldu. Allah belamızı şu an verdi bu arada. Wukong geldi, tek attı çıktı. Ya bu şampiyona neden buff geldi? Bak şimdi <laughs> açacağım ağzımı. Açmak istemiyorum. Yani bu şampiyon çok saçma ya. Neden? Kim buna buff atar gerçekten? Var mı bir nedeni? Oynanmıyor diyeceğim. Oynanıyor. Çok fazla tercih ediliyor şampiyon. Meta'da mı? Meta'da. Neden? Daha fazla vursun tokatlasın bizi. Onu istiyorlar herhalde ama. Şey demeyeceğim. Boş verin. Adamın flash ultisini aldık. Enti. <laughs> Flash attım bilmiyorum bu arada. Salladım da. İnşallah atmıştır yani ben. Şu an unuttum yani attım atmadığımı. Canımızı kurtarmaya çalışıyorduk yani bir yandan da yapamadık. Şuradan kırılgan mı bunlar? Pek kırılgan gibi değiller. Nashor'u mu alsak, bunu mu alsak? Ebedi candır diyelim, ebedi alalım. Son böyle bir iki tane team fight kaldı zaten. Onu hissedebiliyor insan açıkçası. Nasıl biliyor musunuz? Böyle sonlara doğru geldiğimizi anlıyorum. Artık böyle öldükçe bir şeyler gidecek. Yani baron alınacak, kadim alınacak vesaire gibi düşünebilirsiniz. Mesela bizim Gazoz öldü. Kadim yok Allah'tan. Tamam mı? Şu an kadim yok. Adamların seçeneği şu an baron. Ya da bait. Yani barona bait atarlar. Biz oraya gitmemizi isterler. Biz de gideriz, orada ölürüz. Ya da keseriz adamları. İki seçenek. Şu an mesela bunlar başladı. Bu baron giderse kadim gidecek. O yüzden bu baronu vermememiz gerekiyor da. Ben şuradan kaçacağım. Baron gitti mesela. Bu da bizi kesti. Ah be güzel kardeşlerim. Mesela Fizz'in ölmesi bize oyunu kaybettirdi. Mesela şöyle söyleyeyim. Çok öndesiniz diyelim. A kişisi çok kötü oynuyor. Ama bu oyunu Fizz kaybettirdi. Yani bu olay böyle arkadaşlar. Çünkü Fizz'in ölmesi burada adamlara biz işte beş kişiyiz, adamlar dört kişi, barona girelim mantığını çağrıştırdı. Adamlar da barona girdi. Ben ufak bir engage koymaya çalıştım. Orada işte onları ultiledim ama devamını yapamadık. Çünkü Vayne gerçeği var. Late game'deki Vayne sonuçta biraz güçlü. Kadimi çaldı bu çocuk. Nasıl? Oğlum Fizz Jungle'da değil. Yani bilmiyorum. Fizz Jungle olmayan bir adama, yani jungle olmayan bir insana da çaldırmak yakışmadı size.
Kesin şunu. Oyunu bu arada bir bakmışsınız kazandık ha. Vallahi baronları bitsin. Adam akıllı bir daha fight atalım. Kazandık oyunu. Nasıl oluyor oğlum bu? Gerçekten anlamıyorum. Ben kaybettik, hadi arkadaşlar kaybettiğimiz oyunu kanala atalım istedim. <laughs> Çünkü neden biliyor musunuz? Kazandığım oyunlar çok fazla var kanalda. Kaybettiğim oyunları görmek istiyorsunuz. Var öyle bir kitle. Geçen daha yazdılar. Kaybettiğin oyunu atar mısın diye. Kaybettiğim oyunu atmak için <laughs> girdim. Hadi bakalım. Da şu an aha. Yok ediş. Şu an gerçekten yok ettik. Bayağı iyi. Olaf solda. üç kişi öyle. Bir kişi kaldı. O da Yasuo'ymuş. Yasuo'yu da kesersek bayağı iyi olacak. Kule şu an bendeydi. Bir tur o yüzden çıkmak zorunda kaldım. Bak kuleyi alamayacağız. Alabilirsek alalım, çıkalım buradan. Adamlar geliyor çünkü. Olaf'ı da kesti bizim çocuklar. Bizim item de bitti. İnhibitörü de aldık. Rakip hayatının hatasını yaptı ve oyunu yüksek ihtimalle kaybettiler. Bizim satma olayımız olmazsa. Değil mi Fizz? Tamam. Bu sefer o hatayı yapmadı. Yani birebir girse zaten çoğu şampiyonu kesebiliyor. Ama böyle beş ve bir atmaya çalışırsa ölüyor yani. O da bir insan diyeceğim. İnsan değil, balık. <laughs> O yüzden olabildiğince takımla oynayın abi. Bu bir takım oyunu sonuçta. Takımla girmezseniz sıkıntı yaşarsınız. Baba geldik bu arada. Çok kötü ulti attık ama fark etmiyor bu dakikadan itibaren. Şunu da keselim ve engine'den intikam alamadık. Ama güzel oyundu. Gerçekten keyifliydi, eğlenceliydi. Umarım sizler de keyif alabilmişsinizdir. Yani kimin kazanacağı belli olmayan maçlarda ben açıkçası daha fazla eğleniyorum. Videoda olduğum için. Yoksa insan tilt olur. <laughs> Şimo'nun gerçek yüzü. Video uğruna böyle maçı sıkıntıya sokacak hareketler yapıyor. <laughs> Yok yok. Öyle hareketler yapmıyoruz da. Bir iki hamlede yerde kötü hamleler yaptım. Bir iki yerde kötü ulti attım. Harici bence güzel bir oyundu. Umarım sizler de keyif alabilmişsinizdir. Şuradan hasarı ve ligleri göstermeye çalışacağım size.
Oklarım daima hedefini bul.
Bilmem like'ımızı atalım. Hasarı da şuradan göstereyim. otuz beşlik bir hasar sağlamışız. Güzel bir hasar sağladık. Şuradan ligleri de göstereyim. Hepsi herhalde G M'dir. Bir master varmış. Bir tane daha master varmış. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.